Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Şahin oynayacağız. Şahin Tofaş sürme seri. Bu oyunu seri olarak yapmayı düşünüyorum ve bu ilk oyun olacak arkadaşlar. Kanalımız 5 abone lütfen ulaşsın arkadaşlar. Bir abone yola veren Mert Uçaroğlu 18 arkadaşımıza bayağı teşekkür ediyorum. Bayağı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Siz de lütfen abone olun arkadaşlar. Abone olun ki büyüyelim, genişleyelim, daha güzel içerikler atayım arkadaşlar. Lütfen. <laughs> Abi gördünüz mü? Kayıyor abi TCS'de. Keko modu gibi bir şey. Arkadaşlar siz bu oyunu yükleyin. Adı Şahin modifiyeli şey oyunu. Şahin modifiye park etme oyunda. Park etme oyunu değil. İçinde bir sürü mod var arkadaşlar. Biraz önceki yayınımda arkadaşlar çok güzel yapmıştım Akrobasi 2'de. Bayağı ilerlemiştim. Ta 7'den 14'e kadar yapmıştım arkadaşlar. Fakat Mert yayını bastı. Niye demedim? Basalım. 5 vites attık. Başlangıçta normalde 5 vites atılmaz ama biz salaz ya. Salak gibi araba sürdüm. Tam gerizekalı araba sürüş yaptım. Tamam ya, bir viteste gidelim. Adam akıllı. Hadi ya. Hızlansam gidermişim. Ya maddi doğru mu sorma. Ya arkadaşlar ya. Şu anda bayağı sinir oldum ya. Bas ya, bas bas bas. Bununla bas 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 bas. Yapamadım ya. Uf, TCS atsaydım ne kayardı orada. Allah, geri vites almayı unuttum. Allah yanlış yere ya. Bugün bayağı Allah şey bugün bayağı hata yaptım. Size tamam. Abi inşallah gitmedi. Uf, gitmedi.
En sevdiğim araba arkadaşlar Şahin değildir. En sevdiğim araba ya, şimdi Hyundai Accent'ler arkadaşlar, böyle arkası şey olmayan kasalardan büyük. Onları çok seviyorum ya. 2004 2000 şey modelleri. 2000 kaç deniyor ya? 2002 modelleri. Abi bayağı seviyorum da bayağı zor. Şu anda. Onları bayağı seviyorum arkadaşlar. Böyle görünüşünü bayağı severim. O yüzden severim zaten. Başka bir sebebi yok. De arkadaşlar yani ilk bindiğim araba oydu sanırım benim ya. Muydu? Honda mıydı bilmiyorum. Sanırım Honda veya oydu. İlk hayatımda bindiğim 14 yıl önce. <laughs> 14 yıl önce 2006. İlk bindi bir yaşımda mı binmiştim ilk arabaya? Hatırlamıyorum. Yani olacak ya. Sonra Şahin'dir benim için. İlk oynadığım oyun da bu oyundur. O yüzden zaten bu seriyi yapacağım. Sizlerle eğlenceli anlar yaşamak istiyorum arkadaşlar. Lütfen kanalımız 5 abone ulaşsın arkadaşlar. 10 dakikalık bir video yapmaya çalışacağım. Belki de fazla olur. Hatta dur 13 dakika yapacağım abi. 10 dakikadan fazla yaptığımda YouTube videoları daha çok öne çıkarıyor arkadaşlar. Öne çıkmak istiyorum ben. Ama daha çok para kazanıyor YouTube. Ama YouTube Türkiye kazandığı için de destek olur diğer YouTuber'lara. Tamam. Gerçekten arkadaşlar her izlediğiniz 10 dakikadan fazla videolar Türk YouTuber'lara destektir arkadaşlar. Ben para kazanmıyorum YouTube'dan. 1000, 1500 abone de mi ne kazanıyorduk sanırım. 1000 aboneydi. Hep TCS'yi kapat. Abi bir yapamıyorum ya. Bak hepsini yapıyorum, orayı yapamıyorum bir. 5 viteste yapacağım. 5 viteste ben kayboldum. Ses kapatın. En sevdiğim oyun budur arkadaşlar. Yine tekrarlıyorum. Ama bundan sonra arkadaşlar gerçekten benim için en özel oyun Mafya 1. Eskiden bayağı eski bilgisayarım vardı. Windows 7 kopya. Windows 7 gerçek markası değil.
Ondan sonra arkadaşlar bilgisayarı bayağı az gigabaytlıydı, hatırlayamadım. 80 GB mı neydi? Şu andaki bilgisayarım 297 GB. O bilgisayara ben tabii hiçbir şey bilmiyorum oyunu falan. Oyun piyasasına. Sadece olsa ne olsa oynardım arkadaşlar. Sonra benim Mehmet abim var. Amcamın oğlu. Lise sona geçti. Ondan sonra bana yükledi arkadaşlar. Ben de bilmiyorum adını falan, hatta okuyamamıştım belki. Ondan sonra çok sevdim oyunu. Oyunun adını bana Mafya 2 dedi. Aslında Mafya 1'miş arkadaşlar. O da bilmiyormuş. Bütün görevler olduğu için rahatlıkla oynuyordum. Bir kere kendim de bitireyim lan dedim. Ve kendim de bitirmeye çalıştım. 4 kez falan bitirdim arkadaşlar oyunu. Şimdiki bilgisayarımda da Mafya 2'yi arattım. İlk aldığımda bilgisayarı bayağı o, zaten iki tane bilgisayarım oldu şu ana kadar. Bir o bir de bu. İşte arkadaşlar bana oynuyordum. Mafya 2 dedim. Bayağı değil. Yani oyunun ikinci oyunu çıktı. Serinin ikinci oyunu. Sonra bu Mafya 3'e baktım. Mafya 3 de değişik. Bir de Mafya 1'e bakalım lan dedim. Mafya 1 benim oyunum çıktı. Sonra böyle YouTuber'lara falan baktım. Mafya 1 nasılmış falan fistan öyle öyle kaynadım. Ve o bilgisayarımı da indirdim. Fakat o bilgisayarımda çok değişik bir şey oluyor. Oyuna girdim ya. Oyunun içinden çıkmaya çalıştığımda direkt şey oluyor arkadaşlar. Neydi onun adı? Ha, o oyun durduruldu diyor. Klavye de çıkıyor. Ama klavyeye bastığım an direkt olmuyor. Klavye işlemiyor bildiğin. Tamamen şeyden kapatmak zorunda kalıyorum. Bu arada bilgisayarım Asus Windows 10 Professional 5 RAM. Abi ya 2 saattir geçemiyorum bu görevi. 15. görevde takılı kaldım. 12, 11 dakikalık bir video yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar yakında da Nimo veya Nono Live'da yayın açmaya başlayacağım. Yayın açmaya başlayınca sizlerden destek bekliyorum. Orada daha çok şey oluyor. Belki YouTube'a biraz ara verebilirim. Oradan yayın açıp oradan gelişip sonra bu kanalı tanıtabilirim. Sonra da yazabilirim. Dur biraz aracı geliştirek. 95 bin liram var. Dur her şeyini bir bakalım. Renk. Güzel. Arkadaşlar
Kendimi çıkartayım.
Evet arkadaşlar, gelen seslerden özür dilerim, Mert geldi de. Hiç sevmiyorum şu bebeği ya. Bu renk nasıl? Bu baya kötü. Bu iyi ya. Siyah nasıl? Siyah da güzelmiş lan. Vay vay vay. Beyaz da güzel, siyah da arkadaşlar. Hangisi? Kırmızı. Kırmızı. Bu turuncuymuş pardon. Of, bu da güzel. Bunu alalım. Tamam abi. Bununla biraz sürüş yapalım. Süspansiyon. Önler pısık. Dur. Tamam, bu iyi. Ön pısık bayağı. Arkadaşlar gelen sesler için özür dilerim. Misafirlikte çekiyorum bu videoyu. Ne kadar diyeyim size. Şey sesleri falan gelecek. Lütfen arkadaşlar kusuruma bakmayın. Kötü. İğrenç. Ne var iyi güzel. <laughs> Şu da çok güzel. Dur. Hepsini alabilirim. Güzel. Bu yok abi. Hiçbir şey. Detay var. Ön detaylar. EKS yok. YT yok mu lan hiç? YT lütfen. YT belki vardır YouTuber diye. Klasik olsun mu? Yok. Kendi adımı yazabilsem keşke. Kaplama. Harman. Of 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 yakıyorsun abi. Bu kötü. Ha, şoförümüzü değiştirek. 63.070. Hiç güzel değil abi şoförler. Abi ya. Mafya'nın hikayesi bayağı güzel arkadaşlar. Benim en çok sevdiğim oyun hikayesi budur. En sevdiğim hikaye o hikaye, oyun hikayesidir. Böyle bir gözden geçirdiğimizde en sevmediğim ise nedir? Neydi onun adı ya? Ha, Mafya. Mafya 3 sonuna bir şey yazıyorlardı lan Mafya 3'ün. Sonuna bir şey yazıyorlardı. Sanırım yoktu ya. Bana mı geldi? 12 dakika olmuş. Arabayı biraz değiştirdim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Canımsınız. Bay bay.